Önüne de cehennem dayatıldığında cehenneme girmek için böyle geri geri yapıyor. Allahu Teala Hazretlerine diyor ki Allah'ım oraya girmemek için beni iyi, çocuklarımı al, çocuklarımı al. Vallahi billahi çocuklarımı al, çocuklarımı. Şu anne diyor ki anne, Fadime bacı seni konuşuyorum. Kucağındaki çocuğu Allah'a verir. Allah'ım şunu yakar mısın lütfen? Vallahi böyle. Bunu Allah söylüyor hanımefendi. Hani sabah uyandıramamıştı. Hani düğün, dul düğünümü. Düğünüm böyle olacak. Çal! Vur patlasın, çal oynasın. Gökler yer yerler göğe çıksın. Alem bir düğün görsün. Senin düğünün de yapılacak. Öyle bir çalacaklar ki sana vallahi. Şılap diye vuruyorlar. Allah diye kıvranıyor. Kıvranıyor. Şılap diye yüzüne vuruyorlar. Bükülüyor. Yana vuruyorlar. Dayanamazsınız. Laik, demokratik, serbest yaşamı gavurca yaşamayın. Bu topraklara Müslümanca basın. İçine Müslümanca basılın. Özgürlüğün tadını gavur gibi çıkartmayın. Helallardan vazgeçmeyin. Haramlara dalmayın. İbadet sallamayın. Gözyaşı akıtmayın. Kimseye zulmetmeyin. Bu toprağın üstünde çok yaşamayacaksınız. Oradan da hiç gelmeyeceksiniz. Bağırtırıla bağırtırıla diriltileceksiniz ve görüşeceğiz. İbrahim'le Emine'den olma Abdülmetin'i Çoruh'u gel bakalım. Sen şunu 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 yapan adam değil misin? Yaptıklarını söyle demeyecekler. Öyle bir şey yok. Sana seni anlatacaklar. Güzelim. Abini dinle dinle. Sana seni anlatacaklar. Unuttuklarını, kül yutturduklarını, kimse görmedi bilmedi dediklerini veya ihlasından, samimiyetinden, Allah aşkından dolayı kucağımdaki çocuğum, yatağımdaki eşim, kocam, hanımım bilmesin, Rabbim bilsin diye hep böyle Rabbime diyerek gönderdiğin full ihlas sonucu yaptığın güzel amelleri küçük hanım unuttunuz galiba. Şöyle bir iyiliğiniz vardı diyecekler. Vallahi ya Rabbi onu ben saymamıştım bile, unutmuşum. Estağfurullah rica ederim falan diyeceksiniz. İyiliklerde, kötülüklerde. Vallahi Allah'a diyecek ki adamcağız, Allah'ım Fadime'mi yak. Ula Temel ne oldu? Hani Temel dursun ne oldu? Fadime'mi yak diyorsun şimdi. Fadime için böyle hopluyordum böyle kemençe çalıyordu. Şimdi cehennemin kemençesi gündeme gelince sen geri saymaya başladın. Bu riski cemaatim için üstlendim. Cezamı çekmeye hazırım. Dünyada çok erkeksin maşallah. Sıkıysa aynısını ahirete bakalım. Çuvalladım. Tövbe et silkin, yol yakın hemen dön. Öleceğin tarih değişmeyecek. Kazanacağın para eksilmeyecek. Bana inan. Vallahi billahi Allah beni bakın şuradan aşağı inan indirmesin. Allah sana tarihini attığı ölüm hiç erken olmayacak.
Öleceğin yer belirlenmiştir. Kur'an'a gidin ya, Allah'a gidin ya. Atın şu metini kürsüye, bırakın şöyle rahat rahat konuşsun. Arkadaşlar, bir ey ardın temut, kim nerede ölecek, nerede? Allah yeri koordinatlıyor. Öleceğin şekil de öyle. Tak! Sen asılacaksan çamaşır ipine de asılırsın sen. Balkonda boynuna geçer sallanırsın. Tamam mı? Olacak. Yer, zaman ve şekil ölümde değişmeyecek. Hakkı söyleyin, geri saymayın, çekilmeyin diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rızkınız da azalmayacak. Param azalmayacak benim, maaşım azalmayacak. Ya ömrüm kısalmayacaksa, maaşım da azalmayacaksa ben niye hakkı söylemeyeyim?